Tatilde kim gelecekmiş oğlum? He? Taha abi mi gelecekmiş? He? Senin Taha abin. Senin Taha abin. Seni acaba tanıyabilecek mi? Uy. Saldı kendini, saldı kendini, saldı kendini. Saldı kendini. Uy. Çıngıraklım benim. Taha abin seni tanıyabilecek mi oğlum? Ha? Ne diyecek bu? Anam bu bizim Çelebi mi diyecek? Ha? Anam diyecek bu bizim Çelebi mi diyecek? Bu diyecek kocaman olmuş ya diyecek. Aha, aha, aha. Aha, aha. Yedin ya oğlum. Allah yedin ya. Yedin ya elimi. Parçaladın. Yeter artık yeter. Ay, acıttın, acıttın ama bak acıttın. <laughs> Bak tırnaklara baksana sen. Kestik. Ah! Oğlum kestik ya, parçaladın yerimi.